Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz döneminde haram aylara, üç aylara Ebu Cehiller dahi hürmet ederdi.
AK Parti İl Başkanlığı tarafından Antikkapı'da düzenlenen bayramlaşma etkinliğinde, AK Parti milletvekillerinden Mehmet Akif Yılmaz vandallıklara karşı kesin tavır alacaklarını ifade etti.
Kan davaları biterdi. İnsanların mahremiyeti. Biz aynı zamanda bunun acısıyla mücadele ediyoruz. Bakın bir Ramazan ayı geçti. Mahalle mahalle koşturdunuz. İlçe başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, milletimizle beraber oldunuz. Garip kurabanın kapısını çaldınız, dua aldınız, almak için koşturdunuz. Rahmet için koşturdunuz, bereket için koşturdunuz, birlik için koşturdunuz. Ama gördüğünüz birileri bu rahmet bereket ayında maalesef adeta biliyorsunuz Peygamber Efendimiz döneminde haram aylara, üç aylara Ebu Cehiller dahi hürmet ederdi. Kan davaları biterdi. İnsanların mahremiyetine, inancına saldırmak dururdu. Maalesef bu rahmet bereket ayında bu vandallıkları yaşadık. Hep birlikte yaşadığımız ve gördüğümüz bu millet mahremiyetine el uzatanı, bu aziz millet mabedine bevledeni, bu aziz millet mukaddesatına küfredeni, bu aziz millet ecdat yadigarına saygısızlık edeni, bu aziz millet, bu milletin Allah, peygamber değerinden sonra en çok saygı duyduğu annelere hürmetsizlik edeni asla unutmayacak ve affetmeyecek.